İnsan anatomisi basit. Ama bu temizlikçinin kanında %99 çay, %1 hemoglobin tespit edildi.
Hocam hastayı kaybediyoruz. Gülmekten nefesi kesildi.
Geri çekilin. Tarama başlatılıyor. Teşhis tamamlandı. Midede şişirilmemiş sosis balon var. Tıkanıklık sebebi aşırı mizah değil, lateks.
O elindeki ne Isaac? Prosedürde böyle bir şey yok.
Bu bir neşter değil. Bu aerodinamik kurtarıcı.
Hastane kurallarını yine yıktın. Sen kendini ne sanıyorsun?
Sinyal zayıf hocam. İşlemciniz sadece dönüyor.
Sen bir mucizesin doktor.
Hayır. Ben sadece yüksek çözünürlüklü görüyorum.